Evet değerli misafirler, değerli takipçiler, değerli dostlar. Çöpşi Mehmet Denizli'den hepinize selamlar, saygılar, hürmetler. Evet, öncelikle hayırlı cumalar. Yeni bir yayın, yeni bir yarışmacıyla daha karşınızdayız. Arkadaşlar biliyorsunuz normalde pek fazla yarışmacı almıyoruz bu dönemde. Çünkü birçok yarışmacılarımızı iptal ettik. Çoğu uzak yoldan geldiği için. Ama maalesef arkadaş daha önceden randevusunu oluşturduğu için rastgele çıkıp gelmiş. Ee, biz de artık onu aldık. Evet, inşallah yarışmayı kazanır diye düşünüyoruz. Kendisi İstanbul'dan geldi efendim. Gayet iddialı bir kardeşimiz. Evet, bakalım ne olacak sonuç. Evet, sizlerle de hem bir hasret gidermek için hem paket servis olarak hizmet verdiğimizi reklamsal olarak belirtmek için bir yayın açmış bulunmaktayız. Evet, bu arada paket servisi olarak hizmetimiz devam ediyor efendim. Buyurup gelebilirsiniz. Zeki Göktepe selamlar. Hamide İnan selamlar. Hanım Tasan merhabalar. Müjdat Karakaya selamlar. Arzu Görgülü Ordu'ya selamlar. Hatice Bacaksız Mersin'e selamlar. Boz Yusuf hayırlı cumalar. Ali Sarıarslan selamlar efendim. Elif Ortakaya hayırlı cumalar. Ömer Yağlıkaya Yağlıkara Polatlı'ya selamlar. Sibel Üçgül teşekkürler. Dilara Şaşmaz selamlar. Vural Tekin Muş'a selamlar. Kübra Ertuğrul hayırlı cumalar. Birol Kasaboğlu yerimiz Denizli. Hanım Taşan selamlar. Gül Daşçı bekleriz. Gülgün Erdoğan merhabalar. İrfan Yüksel aleyküm selam efendim, hoş geldiniz. Sevgi Canbaz günaydınlar. Evet değerli dostlar, bu arada yayını gruplarda bol bol paylaşın. Paylaş butonu hemen aşağıda, özellikle üye olduğunuz gruplarda paylaşın. Şayet yarışmacımız rekoru kırar ise en çok paylaşana beş çeyrek altın ödülümüz var. Bu yüzden bol bol paylaşın. Paylaşanlar hemen alt ekranda çıkıyor. Tek tek isimleri görüyoruz. Orhan Aydın İscehisar'a selamlar. Hatice Ural merhabalar. Ayşe Can selamlar. Tahsin Kaya Fethiye selamlar efendim. Hayırlı cumalar, hoş geldiniz.
Evet, Murat Karaaslan. Sadece Denizli'deyiz kardeşim. Döndü kız kapan. Hoş geldiniz. Ama iki bin yirmi iki yılı inşallah nasip olursa bizim şubeleşmeye başladığımız ve en az dört beş büyük şehrimize yer açacağımız bir yıl olacak. Sağlam bir altyapıyla, aynı lezzet, aynı hizmet politikasıyla Ankara, İstanbul, İzmir, Bursa ve yakın yerlerden Afyon, Kütahya, Uşak düşünüyoruz. Evet, Hüseyin Talan hoş geldiniz. Kemal Tekin hayırlı cumalar. Asim Sami selamlar. Talha Mesut Ayancık selamlar. Mehmet Gencer hoş geldiniz. Tuğba Doğru hoş geldiniz. Merhabalar.
Biliyorum zaten abi.
Hı?
Sizi hemen geri alacağım. Tamam.
Evet, Semiye Avar hayırlı cumalar. Emin Akbaş Siirt'e selamlar, hoş geldiniz. Aleyna Grill selamlar efendim, hoş geldiniz, saygılar. Oğuzhan Ünal Adıyaman'a selamlar, hoş geldiniz. Evet, Muhammed Mustafa Ankara'ya selamlar efendim. İsmail Burcu selamlar, hoş geldiniz. Seyhan Doğan hayırlı cumalar, hoş geldiniz. İlhan Çelik Bolu Yeni Çağ'a selamlar efendim, hoş geldiniz. Nasuh Denizli hayırlı cumalar efendim, hoş geldiniz. Ramazan Karayel günaydınlar efendim, hoş geldiniz. Talip Alparslan Ankara'ya selamlar efendim, hoş geldiniz. Mehmet Alex aleyküm selam efendim, hoş geldiniz. Nihat Kırlı Bursa'ya selamlar, Nihat Kırlı. Gökmen Fırat Ankara'ya selamlar. Evet değerli dostlar, paylaşımlarınız düşüyor. Gayet güzel bir paylaşım var ama paylaşmayan değerli takipçilerimiz de var. Lütfen paylaşın. Özellikle üye olduğunuz grup sayfalarında yayını bol bol paylaşın. E, şayet rekor gelir ise en çok paylaşana beş çeyrek altın ödülü var. Evet, Mahmut Göktaş Adana'ya selamlar. İhsan Bey hoş geldiniz. Enes Elif selamlar. Galinalti Oğuzhan en az iki yüz yetmiş adet yemeli erkekler. Evet, kadın yarışmacılar iki yüz. Burhan Yaman Siverek'e selamlar. Mustafa Öztürk hayırlı cumalar. Mustafa Büyükbayram hayırlı cumalar. Bu arada yarışma hakkında genel detaylı bilgi isteyenler beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi bu numaraya WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atsınlar değerli misafirlerimiz. E sadece beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atın. Ali Özveren selamlar efendim, hoş geldiniz. Bülent Yücel hayırlı cumalar. Muhammed Mustafa güzel gidiyor, gayet iyi gidiyor yarışmacımız. Hanım Tasan İskenderun'a selamlar. Zehra Bektaş Fransa'ya selamlar. Selin Asıl Sivas'a selamlar. Hatice Doğan hoş geldiniz, selamlar efendim. Soner Sevuk merhabalar, hoş geldiniz. Mustafa Özer maalesef sadece Denizli. Sadece Denizli'deyiz efendim. Başka hiçbir yerde yerimiz yok. Nihal Mertcan Kastamonu'ya selamlar.
Yer mi?
Ben
Güzel mi?
Ben de paket servis. Tuzlu tuzlu gel, ben iştahım açılır.
Hı?
Tuzlu tuzlu al, şey iştahım açılır.
Evet, Nihal Mertcan, Kastamonu Aba'ya selamlar. Gaye Çelik gelebilirsiniz. Evet, bu paket servisimiz var. Osman Koç, Ankara Kaleci'ye selamlar. Jiyan Raşit, hayırlı cumalar. Hüseyin Yıldız selamlar efendim. Sevgi Canbaz aynen Face'te. Tayfun Alıcı aleyküm selam. üç yüz seksene otuz beş bin lira. Evet, Nihal Kırlı bizden kaynaklı değil. Epeydir paylaşım ve izlemeleriniz düştüğü için hayranlıktan çık- çıkartılmışsınız Facebook tarafından. Osman Kosif Beykoz elli ikiye selamlar. Ömer Döngün İstanbul'a selamlar. Evet, sadece WhatsApp'tan yazın arkadaşlar. Aşağıda işletme numaramız var. Yarışma hakkında bilgi ve katılım sağlamak isteyenler WhatsApp'tan yazsınlar, yardımcı olacağız efendim.
Değil mi?
Yersin. Yemeği düşünme.
Ha?
Yemeği düşünme. Gideceğimiz yerleri düşün.
Evet, Oktay Ökmen selamlar. Evet, Muhammed Mustafa numara aşağıda yazıyor kardeşim hemen ekranda. Civan Gani selamlar efendim. Rüya Sallanbaş Kayseri'ye selamlar. Ufuk Fersan selamlar. Zeliş Pamuk selamlar. Burhan Yaman iki kilo yedi yüz gram en az. Evet, Güldaşçı inşallah efendim nasip. Can Mutlu aleyküm selam. Yeşim Durmaz Balıkesir'e selamlar. Gürcan Döken Köln'e selamlar. Mehmet Can Polat Diyarbakır'a selamlar. Hakan Ulubaş günaydınlar efendim. Evet, türkü biraz zor. Ramazan Dursun inşallah efendim. Selma Selma Durmuş İzmir'e selamlar. Osman Kosif rica ederiz. Evet, Kaan Oğuzulu, Sedat Fürüzer, Medine İbram. Hoş geldiniz, selamlar.
E, Didem Akkaya İstanbul'a selamlar. Mehmet Emin selamlar. Emir Akın merhabalar. Evet arkadaşlar, paylaşımlarınız düşüyor. Paylaşmayan misafirlerimiz de mevcut. Evet, üye olduğunuz grup sayfalarında yayını bol bol paylaşın. Paylaştıktan sonra kimler hangi şehirden paylaşım sağladı? E, tek tek yazın efendim. E, paylaşımlarınızdan sonra hangi şehirde bizi izleyip paylaşım yaptınız onu da yazın. Ben tek tek ismen o şehirlerimize selam göndermek istiyorum. Mert Kaya selamlar. Mehmet Emin Demir İstanbul'a selamlar efendim. Hoş geldiniz. Beşir Ok Yayatan Bodrum'a selamlar. Gül Gül hoş gel. Aynı şekil pişirttiriyorum. Kıvamı tamam.
Bak daha pişmiş olsa daha iyi olur. Benimki az pişmiş.
Hı?
Benimki az pişmiş.
Evet, Veli Yaşar Van Erciş'e selamlar. Halil Süleyman selamlar. Edemre Yağdıran hoş geldiniz. Gül Daşçı Toronto Kanada'ya selamlar. Aleyna Gül selamlar. Cici Ceren Denizli'ye selamlar efendim. Evet, Cemal Bey hoş geldiniz, selamlar efendim. Evet, Erdal Akyol Denizli'mize selamlar efendim. Evet, Nafız Sakallı Muğla Marmaris'e selamlar efendim. E, Civan Gani Muş Malazgirt'e selamlar efendim. E, Cici Ceren, e, kadınlarda en az iki yüz, erkeklerde iki yüz yetmiş, bu en az limitli ödül. Medine İbram Almanya'ya selamlar. Tabii arkadaşlar, yarışma hakkında genel detaylı bilgi almak isteyenler şu işletme numaramız beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Evet, bu numarayı aramayın. Sadece yazın. WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj yazın bu numaraya. Size gereken bütün şartlar, bilgiler gelir. Muammer Erdem, hayır, sadece Denizli'deyiz efendim. Evet, Evren Kuş Malatya'ya selamlar efendim. Evet arkadaşlar, soruyorsunuz. Çok soru geliyor. Şurada sizin isme benzer, şurada sizin isimle iş yapan yerler var. Bunlar sizden mi? Kesinlikle bizden değiller. Evet, kendilerinin lezzetini, hizmet yapılarını bilmiyorum ama bu pandemi dönemi zor bir dönem. Kimsenin ekmeğiyle oynamamak lazım. Belki benden iyi ustalıkları vardır, saygı duyarım. Çünkü bu sektör çok zor bir sektör. E, tabii ki de gidip deneyebilirsiniz. Her ne kadar bizim olmasa da e, gidip deneyebilirsiniz efendim. Yemeklerini yiyebilirsiniz. Çok normal bir şey. Allah kimsenin e, Rızkını bizim elimizden bozmasın. Rızık Allah'tan, yüce Allah'tan, başka hiçbir şey e, yok. Soruyorsunuz, yok şurada var mı, burada var mı, buradaki sizin mi, oradaki sizin mi? Hayır, bizim sadece Denizli'de ama aynı isme benzer, yok şu bu, gidebilirsiniz yani, hiç önemli değil. Oralara da gidip e, deneyebilirsiniz, yemeğinizi yiyebilirsiniz. Belki de bizden iyidirler. Herkes bizden iyidir belki. Hiç sıkıntı yok. Evet, Mehmet Kayıkçı aleyküm selam Ankara'ya. Ayhan Öksüz İstanbul'a selamlar. Zeki Karaaslan Bitlis Adil Cevaz'a selamlar. Yakup İç Yılmaz abim hoş geldin. Evet, Gül Gül Düzce'ye selamlar. Yakup İç Yılmaz saygılar abi. Melike Gündoğdu Ordu'ya selamlar. Medine İbram amin cümlemizin. Eyüp Çetinkaya aleyküm selam. E, Canan Can şimdiden afiyet olsun efendim. Evet, Neslihan Yaşar Düzce'ye selamlar efendim, hoş geldiniz. Evet, Sahapaz Zaholi Irak'a selamlar. Burhan Yaman eyvallah baş tacısın kardeşim. Olması gereken. Evet, Fatih Yüksel Bursa'ya selamlar. Kardeşim tabağını değiştireyim.
Biraz soğuk geliyor.
Soğuk gelmiyor, soğudu. Yeniler gelene kadar bunlardan daha mı sıcakları geliyor. Evet arkadaşlar, pandemi dönemiyle biliyorsunuz yarışmayı dışarıda yapıyoruz. Yani restorandan bağımsız bölümde. Çünkü içeride müşteri oturtma yasağı olduğu için dışarıda ara ara yayın yapıyoruz böyle. Ha, bu yüzden de etlerin soğuma ihtimali maalesef var. E, Süleyman Şangül, erkeklerde üç yüz seksen, kadınlarda üç yüz yetmiş en büyük ödül için. Evet, Uğur Durmuş selamlar. Tekin Kılıç selamlar. Leyla Karabayır Kayseri'ye selamlar. Fatma Satıcı Antalya'ya selamlar. Emre Akceylan Konya'ya selamlar. Erkan Sarı Aydın Ortaklarlıyız. Oradan geldik. Şohrat Doşanov İzmir'e selamlar efendim. Türkmenistan'a da selamlar. Ömer Karamazı Maraş'a selamlar. Cemal Narin aleyküm selam. Yakup Yaşar selamlar efendim. E, Cici Ceren bekleriz efendim. Buyurup gelebilirsiniz. Evet, Emir Süleyman Söke'ye selamlar efendim. İsa Yalvaç Kastamonu'ya selamlar efendim. Hilli Baye merhabalar efendim. Naz, Mazin Alaçam Aleyna aleyküm selam efendim. Hoş geldiniz. Bazen gözden kaçıyor arkadaşlar. Sıcakları ver, soğukları ısıt. Bir de sor kaç tane yap.
yirmi beş tane.
yirmi beş tamam. O soğukları ısıt. Evet, Nurettin Demir amcam hoş geldin. Ellerinden öperim. Baş tacısın. Allah razı olsun. Hayırlı cumalar efendim. Çok sağ olun. Muhittin Goran. Hoş geldiniz efendim. Hayırlı cumalar. Erol Taşpınar selamlar, saygılar, hürmetler efendim. Hayırlı cumalar efendim. Sağ olun. Cemile Öztürk İstanbul'a selamlar.
<coughs> Evet, Murat Aydın Kırıkkale'ye selamlar. İsmail Burucu İstanbul'a selamlar. Evet, bir iki türkü isteyen arkadaş vardı. Arkadaşlar kötü derecede bir boğaz enfeksiyonu geçirmişim maalesef. Baya bir ilaç kullanıyorum bir iki gündür. Ha, çok şükür Covid değil ama Covid benzeri ateş, titreme, üşütme gibi nedenlerle hastaneye gidip testimi verdim. Test negatif çıktı ama yine de rahatsız hissettim kendimi. Bu defa hastanenin acil bölümüne gittim. Boğaz enfeksiyonu, iltihaplanma olduğu için bu yüzden türkü okuyamıyorum, kusura bakmayın. İnşallah sonraki yayınlarda okuruz. Çünkü gerçekten çok kötü. Evet, normalde ilaç kullanmam, hastaneye gitmem. Belki en son dört yıl önce hastaneye gittim. Yine aynı sebeptendi. Boğaz enfeksiyonu. dört yıl sonra ilk defa hastaneye gidip ilaç kullandım arkadaşlar. Yani normalde gitmem kolay kolay hastanelere. Sunay Aydın İstanbul'a selamlar. Ee, biraz da hastalık psikolojik. Yani genel hastalıklar. Covid için demiyorum. İnsan kendini nasıl hissetmek isterse öyle hisseder. Yani salarsan kendini daha çabuk hasta olabilirsin. Ben de hasta olmayı sevmiyorum. Psikolojik ben de hasta olsam bile hep iyiyim, iyiyim, iyiyim demeyi seviyorum. Ama maalesef dün mecburen de olsa gittim. Yusuf Demiroğlu Kırıkkale'ye selamlar efendim. Evet, Osman Kosif Allah razı olsun, iyiyim, gayet iyiyim çok şükür. Muhittin Gören çok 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 teşekkürler. Evet, Uğur Durmuş Giresun'a selamlar efendim. Ee, Canan Can, boğaz enfeksiyonu da Allah düşmanımız yok gerçi de yine de düşman başına vermesin. Yani boğaz enfeksiyonu da virüsten bir farkı yok. Bitiriyor adamı yani. Ölü gibisin, ceset gibisin. Yakup Arslan Fransa'ya selamlar efendim. Seyhan Doğan teşekkürler efendim, Allah razı olsun. Yani o da antibiyotikler sayesinde şu an sesimi. Kader kader sağ ol kardeş. Zeliş Pamuk sağ olun efendim, saygılar efendim. Evet, kardeşimizin bu arada süresini hatırlatayım. on sekiz dakikan olmuş kardeşim hemen hemen. Olmak üzere son otuz iki dakika. Sürene göre yavaş gidiyorsun. Eminoğlu Mustafa hoş geldiniz. Mahmut Malatyar İstanbul'a selamlar. Gülsevim Çiçek selamlar, hoş geldiniz, saygılar. Evet, yayını paylaşalım değerli misafirler. Üye olduğunuz gruplarda yayını lütfen paylaşın. Özellikle üye olduğunuz gruplarda sizlere zahmet rica ediyorum. Evet, yayınımızı paylaşanın şarjı inşallah hiç bitmez. İnternet paketi hiç bitmez efendim inşallah. Evet, paylaşmayanların da bitmez. Onlar da bizim canımız, ciğerimiz, abimiz, ablamız, kardeşlerimiz, misafirlerimiz. Fatoş Deniz Antalya'ya selamlar efendim. Sefa Zorlu Arabistan'a selamlar. Tayfun Adıyaman Manisa'ya selamlar. Veli Yaşar hoş geldiniz. Van Erciş'e selamlar efendim, saygılar.
Bırak o zaman. Sen aç mı geldin? Kahvaltı yapmadın değil mi? O yüzden çabucak tıkanıp bulandı miden, gidebilirsin. Hayırlı uğurlu olsun. Evet değerli dostlar, maalesef bir yayının daha sonuna geldik. Evet, boş mideyle gelmeyin. Birçok yayında belirtiyorum. Sakın ola boş mideyle gelmeyin. E, çabucak tıkanırsınız efendim. Evet, şöyle tekrarlıyorum. Yarışma hakkında genel detaylı bilgi almak isteyenler, ben bu işi yaparım, bu rekoru kırarım diyenler beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi işletme numaramız. Evet, yerimiz sadece Denizli'de. Bu numaranın WhatsApp adresinden yazılı iletişim kurabilirsiniz. Evet, şu numaranın WhatsApp adresinden yazılı iletişim kurabilirsiniz efendim. Evet, şu numara beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Evet, tekrarlıyorum. Evet, yayını kapatmadan önce şöyle. Evet arkadaşlar. Evet, boş mideyle gelmeyin. Yarışmaya gelecek değerli misafirler, takipçiler. Boş mideyle gelmeyin, çabucak tıkanırsınız. Evet, işletme numaramızı tekrardan paylaşıyorum. beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Evet, bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atmanız yeterlidir efendim. Evet, hepinize teşekkürler, saygılar, hürmetler. Hoşça kalın şimdilik.